MHP lideri Devlet Bahçeli'nin partililere talimatıyla Edirne'de kurulan göçmen kreşi faaliyete başladı. Göçmen çocuklar günlerini bu kreşte geçirirken MHP liderinin yardımları da sığınmacılara ulaştırıldı.
Resim yapıyorlar, birlikte oyun oynuyorlar. Zor şartlarda yaşam mücadelesi veren sığınmacı çocuklara MHP lideri Bahçeli yardım elini uzattı. O çocuklar için sınırda bir göçmen kreşi kurulmasını istemişti Bahçeli. Çalışmalar tamamlandı ve kreş bugün faaliyete başladı. Kreşlerde ülkü ocakları üyeleri gönüllü olarak görev yaparken çocuklar da günlerini buralarda geçirmeye başladı. Temel ihtiyaç paketlerinden oluşan yardım tırlarının üçüncüsü de bugün bölgeye ulaştı. Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz teslimat sürecine eşlik ederken MHP Edirne İl Başkanlığı ve AFAD ekipleri de yardım kolilerini sığınmacılara ulaştırdı.